Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte bin abone nasıl yapılır? En basit yolu. Ben e, sekiz yüz aboneydim ve gördüğünüz gibi bin altı yüz otuz abone oldum. Nasıl yapıldığını sizlere söyleyeceğim. Çok basit. Hile falan kesinlikle yok. Bu bir taktiktir. Şimdi girelim kanalımıza. Gördüğünüz gibi bin altı yüz otuz abonem var. Bak, e, bin abone olmanızı istiyorsanız shorts videoları atacaksınız. Ama bir shorts videosu atmayacaksınız. Bir videoyu e, beş altı defa atacaksınız. Mesela ben şimdi bak e, ilk videom, ilk shorts videoma bakacağım. Gördüğünüz gibi I love ice cream. Bak e, bu videolar ben beş altı defa atıyordum. İzlenenleri e, alıp izlenmeyenleri siliyordum. Bak mesela hayvan videosu attım ben. Gördüğünüz gibi izlenmeler de geliyor bu arada. seksen altı görüntüleme, üç yüz yetmiş yedi görüntüleme, bir tamanda iki bin görüntüleme, işte böyle böyle gördüğünüz gibi bir tamanda beş bin görüntüleme, iki bin görüntüleme, iki bin, iki bin, e, tam onda iki görüntüleme, iki zamanda altı bin görüntüleme var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu taktik çok <clears throat> işe yarıyor. Gördüğünüz gibi en popüler zaten videolarımıza bakalım bir. üç tamanda bir bin görüntüleme, iki bin, bir tamanda dokuz bin görüntüleme. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane video seçecek. Ee, seçelim. Mesela diyorum, bir dakika, bir dakika. Mesela o bir paylaşak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir e, açılsın bir dakika. Buradan hayvan yazak mesela. Yükleyek. Yeniden arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hayvan yazalım mesela. Dört yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, şimdi beş sizlere göstereceğim kaç izlenmiş.
Ay ben yazar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay ben yaz. Şimdi ben e, bu videoyu durdurur beş dakikadan sonra açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bin altı yüz altmış abone olduk. Ee, izlenmiş videolarım otuz dakika oldu. Yarım saat. Bir görüntüleme almış, yüz kırk dört görüntüleme almış, altmış bir görüntüleme almış, yüz otuz bir görüntüleme almış, yirmi bir böyle. Ben beş tane attım galiba, bir dakika. bir, iki, üç, dört, altı tane atmıştım. altı tane de e, kaç otuz abone geldi şimdi. Bunlar siz böyle yedi sekiz tane atsanız e, göreceksiniz. Bir beş dakikada falan e, yüz abone falan gelecek. Gördüğünüz gibi yorumlar e, falan da gelmiş. E, bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktik çok basit. Gördüğünüz siz de yaparak bin alt, e, beş bin abone, on bin abone, bin, on bin, yüz bin bile olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sağ olun, sağlıkla.